Merhaba arkadaşlar. Benimle yolculuk yapmak ister misiniz? Gidelim. Düt düt. Haylaz raylar. İşte tren istasyonuna geldik. Duruyorum. Vay canına. Şu maymunlara bakın. Acaba hepsi hangi vagona sığar? Durun. Belki de onları saymalıyız. Bir, iki, bir, iki. Ama bu imkansız. Sevgili maymunlar, lütfen sabit durun. Hepinizi saymaya çalışıyorum. Ah, bu daha iyi. Bir, iki, üç. Üç maymun. <laughs> Üç tane maymun hangi vagona sığar? Hmm. Bir, iki, üç. Üç maymuna üç koltuk. Çu çu. <laughs> Bütün maymunlar kırmızı vagona güzelce yerleşebilir. Bir, iki, üç. Gördünüz mü? Mükemmel uyum. Çu çu. Gidelim. Hazır mısınız? Derin bir nefes alın. Eyvah! <laughs> Geri geliyorum. Geri geliyorum. Geyik, trene rahatça binebilirsin.
Huh?
<laughs> Aa, vagon çok küçük geldi. Daha büyük bir vagon bulmalıyız. Bakalım daha büyük bir vagon var mıymış? Hey geyik! Dur biraz. İşte mor vagonu dene. O daha büyük. Aha! Mor vagon tam sana göre. Bir, iki, üç. Çu çu! Sıkı tutunun. Ve işte son durağa geldik. Herkes dikkatlice trenden insin lütfen. Güle güle. Güle güle. Bütün arkadaşlarım trenden indi. Devam edebiliriz. Ha? Bayan Kaz, sorun ne? Aa, davulunuzla ilgili bir şey mi unuttunuz? Endişelenmeyin Bayan Kaz. Sarı vagonda arayalım hadi. Bir şapka. Unuttuğunuz şey bu mu? <laughs> Tabii ki değil. Şapkayla davul uyumlu değil. Belki de gözlüktür. Hmm, çok yakıştı. Ama o da davulla ilgili değil. Hmm. Aa, bagetler. Unuttuğunuz onlarmış. Harika. Bagetler mükemmel uydu. Hoşça kalın Bayan Kaz. Hoşça kalın arkadaşlarım. Yarın görüşürüz. Çu çu.
Baby T V.